O olabilir mi? Bakacağım. Yok. Bizimkilermiş. Gel, ne geziyorsunuz? Sevindiydim sizi görünce. Belki şey de olabilir. Olur ya, oralarda görürler. Dur manyak, avlama. Oralarda görürler. Bu aşağıda görmüştük. Gidebileceği yerleri hep aradım arkadaşlar. Dün geç geldik. Eğer gelmeseydi araba çöktü. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ki orada. Ben şunları görünce o zannettim. Sonra bizim baktığımız sıpalarmış. Şöyle de hareket var mı diye bakıyorum. Aman lan. O mu? Yo. Dur hele.
Gel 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 gel. Herhalde kullanılmıyor. Terk edilmiş gibi. Gel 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 gel. Terk edildi. Yani kullanılmıyor burası belli. Şuna baksana. Virane gibi olmuş. Gel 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 gel. Aşağıya bir yavru gitti de. Ona da bakacağım. Vay be. Buralar komple çökmüş. Hareket var mı diye bakıyorum. Maşallah ne güzel olmuş ekin. Gel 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 gel. Oo, bura büyükmüş. Şuna bak ya, ne yatırımlar var buralarda. Ama bura kullanılmıyor vaziyet, baksana. Hep göçmüş. Gel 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 gel.
Olay ne biliyor musunuz şimdi? Bakın. Orada bir yavru geziyor. Bak orada ne biliyor musunuz? Yemek bıraktığım yer. Yani ilk karşılaştığımız yer. Olur ya belki bebeklerini saklamıştır bir tarafa. Buradan indi. Ben inerken gördüm de. Ama şey böyle hani kuyruğu havadaydı. Yani kendinden emin, güvenli, sanki buraları biliyor gibi gidiyordu ama tabii bilemem. Gel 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 gel. Şimdi önüne geçeriz, o mu değil mi anlarız. Bak orada yiyecek arıyor. Yani yiyecek arıyor dedim, orada geziniyor. Ses geldi. Gördünüz mü? Oraya nasıl gelir de bilmiyorum. Ama bakın nerede? Bak o da orada. Durun. Oradan ses geldi arkadaşlar. Araba ta yukarıda kaldı. Bak. Bu tarafa doğru koşuyor geliyor. Bana doğru koşuyor geliyor. Ama o mu değil mi bilmiyorum bakın. Eğer oysa ki bebeğinin sesine. Bak. Bak anladınız mı siz? Şimdi o bebeğinin o yemek ilk bulduğumuz yer orası gece arkadaşlar. Anladınız mı? O anne. Gel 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 gel. Bakın. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Oradan yavrunun sesi geldi. Ben öbür taraftadır daha bilmiyorum yani. Oraya nasıl girilir onu da bilmiyorum. Anladınız mı? Ana yolu dolanmam gerek. Burası kullanılmıyor zannedersem. Bak. Bebeği ağlıyor diye oraya gidiyor. Bu taraftan giriş yok. Yani ben oraya kadar gittim. O köşeye kadar gittim. Buradan o köşeden bak.
Allah'ım ya. Sana şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Şimdi buradan ilk önce arabaya gideceğim. Buradan o tarafa yol yok. Öbür taraftan dolanacağım. Mutlaka bir girişi vardır. Buranın kimin olduğunu da bilmiyorum. Ya. Ah şu arkadaşlar şöyle. Ya ben şikayetçi değilim bundan. Hani ben böyle rahat ediyorum terlikle de. Anladınız mı? Böyle ayakkabı var evde kaç tane. Ama ilk önce şeye çıkmam lazım. Tarladan çıkmam lazım. Bebek ağlama sesi geldi. Anne nereye gitti? Anneyi kaybettik. Ama zannedersem şunun içinden geliyor. Şunun içinden geliyor. Şimdi gireriz arkadaşlar. Kullanılmadığını belli yani. Kullanılmıyor ama şey. Tabii içinde eşyalar falan vardır büyük ihtimalle. Biraz virane göçmüş ama. Abi hemen gidelim. Bebek ağladı. Ağlayınca o mama bıraktığım yerde yemek aradı. Anladınız mı? Buradan aşağı girerken ben gördüm ama onun olduğunu bilemem ki, çok uzaktaydı. Allah'ım ya, kurban olduğum Allah'ım. <laughs> Ya buldular çok şükür olsun. Önemli değil. Hı. Arabayı nereye bıraktıydık? Şöyle bıraktıydık. Şunları atalım. Ağırlığı gitsin. Allah'tan arabanın ana şeyin birini bulduk sabah terlikle. Terliğin birini bulduk. Herhalde anne yerine olay ha bakıyor. Anne ulaştı ki bebeğin sesi kesildi. İşte dağlara taşlara attığımız yavruların çaresizliği bu. Laf uzatmayalım da arabaya doğru gidelim biz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bebek ağlıyor ama niye ağlıyor bilmiyorum. Belki zordadır. Hala ağlama sesi geliyor. Ne olursa olsun gireceğiz ya. Kimin mal olursa olsun ne yapayım. Bismillah.
Vay. Ya işte onları bulmak evet insanı çok mutlu ediyor ama biz istiyoruz ki bir abi de bize desin ki ne olur onu annesiyle getirin. Ya ulaştırmak bize ait. Biz seve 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 göndeririz. Anladınız mı? Kurban olurum. Hiç aklımdan çıkmadı dün. Ben sabah baktım. Bu saatlerden biraz daha geçti. Heh. Baktım şey. Komple aradım buraları. Ondan sonra ümidim kesildi. Dedim ki akşam üzeri erken gelirim. Tekrar bakarım. Sonra geldim, başka bir ihbar çıktı. Orası da bana uzaktı. O da aklımda arkadaşlar. Ona da gideceğim. Ondan sonra yoruldum. Ondan sonra dökmüş sıpalar, ben gelemem. Bir vereceğim bunlara, yemek vereceğim ama ilk önce onların sıkıntısını çözeyim. Sonra yolda kaldım. Geliyorum kızlarım. Tamam hadi. Hadi. Tamam. Geliyorum, hemen geliyorum. Hemen geliyorum bebeğim. Hemen geliyorum. Aklına bir şey gelmesin yavrularım. Şunu şöyle dökeyim. Ben gelene kadar iyi. Yolu buldum. Yani oranın giriş yolunu buldum ama içeriye girer miyim bilmiyorum. Vallahi girdik. Girer miyim derken girdik. Anahtar kapısı yok. Ama orada bir ev var. Kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bilemem. Vallahi direkt girdik ha. Aktarım oraya girsem çökerim. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Ev var mı, kullanılıyor mu? Onu bilmiyorum. Malzemeleri var mı bilmiyorum. Ses nereden geldi? Ha daha. Ses oradan geldi.
Vay kurban olurum. İşte çaresizliğe attığınız anaların çaresizliği. Dur gel şu anne. Anneyi bulduk. Bebeğin ağlama sesi nereden geliyor? Gel. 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 <laughs> Gel. Vay aradan aranıza kurban olurum. Tamam tamam, sen havlıyorsun da öbürü nerede? Öbür kardeşi biraz daha zor durumda. Vay gel gel gel. Aa, ama daha varmış bunlar. Aman gel dur. Aman Allah'ım uzatma hemen. Karnlarını doyuralım dur. Gel gel gel. Anne de yaklaşmıyordu, hatırladınız değil mi? Ben kurban olurum size. Anne oraya yemek aramaya gitmiş. Gel gel gel. Yok. Gel gel. Belki daha vardır. Kim bilir hangisi nerede kaldı. Ah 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 ah. Ah ah ah. İnsan heyecandan dur dur korkma. Anne farkında yardım ettiğimin. Allah senin hayrını versin. Tamam gel gel gel. Senin belanı vermesin. Hemen hemen bitti bitti kızım bitti. Bitti bir saniye. Gel. Ha daha biri ağlıyor. Gel. Gel gel gel. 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 Azıcık kalmışlar. Sahibi de geldi.
Merhaba. Nasılsın? Allah razı olsun ya. Buraya atmışlar da ses geldi. Ses gelince merhaba. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Oradan geçiyordum. Ağlama sesini duydum. İçeriye girdim. Bunları atmışlar.
He.
Sizin miydi bura?
Yok ya. Bura bizim de şey.
He. Ha yok.
Getirip atıyorlar buraya ya.
Buraya değil. Aşağıya atmışlar da yağmurdan buraya sığınmışlar.
Aşağıya
Sesini duydum geldim. O da... Sen de kameradan mı gördün geldin?
He.
<laughs> Dedim ki.
Bu <laughs> araba kim diyor ya,
He, dedim ki lan. Allah'ın emaneti inşallah tanıdık birinin dedim, daldım vallahi. Kusura bakmayın. He. İnek var mı burada?
Var var.
Vallahi sen şey deyince ses geldi az önce. <laughs> Kusura bakma. Güzel kardeşim. Çok acı olunca daldık direkt. Gel. Gel. İnşallah birkaç gün sonra yer bulurum alırım da çok ağlamışlar o yüzden şey ettim. Bakayım. Yok o kuş sesi.
He, kuş sesi.
He, o kuş sesi. He yok. Yok. Kumru sesi.